Burada Alkamine'yi biliyorsunuz, benim icat ettiğim bir üründür. En büyük ışığım, e, yol haritamda e, ana mum tutan, ışık tutan e, Ferit Batmangil, e, İranlı bilim insanı, doktor aynı zamanda ve de İran devriminde e, aile olarak e, şah taraflısı olup bunlar karşı taraf idama mahkum olup hapishaneye atılan bir doktorun hapishanede idama karar verilmesi e, ne rağmen hastalarına e, bilgilerini aktararak onları su ve tuzla, sadece su ve tuzla tedavi ederek ciddi noktalara geliyor ve hapishane yetkilileri de bunu duyuyorlar ve sonuçta bunun affedilmesini istiyorlar. E, Ferit Batmangil diyor ki benim dört yüz hastam var, onları tedavi etmeden katiyetle çıkmam hapishaneden değil. Nitekim onları tedavi ediyor, sonra çıkıyor ve Amerika'ya gidiyor. Amerika'da derdi şu, dünyaya bu felsefesini kabul ettirmek. Yani su ve tuzla, dünyanın en ucuz şeyleriyle insanlar nasıl bütün hastalıklarla hastalıklardan kurtulur, tedavi edilir. Ee, bunun hikayesini anlatacağım size. Onun alıntılarıyla sizlere ışık tutmaya çalışacağım. Bana da e, Alkamine'de ciddi e, yol gösteren, ışık tutan, e, karanlık düşüncelerimde ortaya çıkardığım e, buluşumda mum ışığı olan e, Ferit Batmangil'i saygıyla anıyorum.